Evet dostlar. Ilıca'da 3 gün kaldıktan sonra bugün yola çıktık. Ekinözü'ne. Ekinözü'nde içmeler varmış. Oraya doğru giderken yolda böyle bir tesis çıktı önümüze. Burada elektrik üretim tesisi gibi dağdan borularla su getirmişler. Böyle bir vadi, çok güzel bir yer. Burası Savruk mağarası ve şelalesi. Tevafuk önümüze çıktı böyle yolda. Şimdi dışarıdan böyle yoldan çekim yapıyorum. Şimdi yukarıya yavaş yavaş çıkıp mağarayı ve şelaleyi de çekeceğim inşallah. Evet. Yukarıya çıktık. Burada arkadaşlar böyle bir şey yapmışlar kendilerine. Çay ocağı, dondurma, mısır kaynatıyorlar. Güzel bir hizmet sunuyorlar. Çınar ağacının altında. Burası şelale. Çok güzel çınar ağaçlarının gölgesinde muhteşem bir yer. Suya girelim. Oo, buz gibi su. <laughs> Su buz gibi. Abo, dondu ayakları. Çok güzel bir yer. Şahane, muhteşem. Böyle aşağıdan, yukarıdan aşağıya doğru dökülüyor su. Yola doğru gidiyor. İnsanlar ilginç pozlar vermek için değişik hareketler yapıyorlar. Buraya çok güzel bir tesis yapmışlar. Kasap, fırın. Böyle kamelyalar yapmışlar. Ahşaplardan çok güzel yerler. İnsanlar burayı kiralıyor mu artık nasıl, yani numara numaralı. Muhtemelen kiralıyorlar, sormadım. Burada böyle piknik yeri.
Çok güzel buz gibi su. Sandalyelerini atmışlar. Oturuyorlar içinde insanlar. Muhteşem bir yer. Biz de burada park yeri bulabilirsek burada park edelim, kamp yapalım. Burada mağara daha yukarıdaymış. Ama gözümüz kesmiyor. Yukarıya çıkamayabiliriz şu anda. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Allah'a emanet.
Yaşar'ın kendine iyi bak.